Merhaba, hoş geldiniz. Bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda kullanmış olduğu etkileşimli tahtalar için hazırlamış olduğum Windows 11 imajdan bahsedeceğim. Windows 11 imajın Windows 10'a göre avantajı nedir? Neden Windows 11 imaja ihtiyaç duyduk? Ondan bahsedeyim. Windows 11'in Windows 10'a göre görsellik dışında pek bir farkı yok gibi gözükse de etkileşimli tahtalar için büyük bir farkı var. Nedir bu fark derseniz, Faz2 AMD işlemci bir tahta kullanıyorum. Bu tahtada dokunmatik kullanımı arttıkça mavi ekran hatası artıyor. Bu Faz2 tahtaların genelinde ortaya çıkan bir durum. Dokunmatik sürücüsüyle Windows 10 arasında bir uyumsuzluk var herhalde. Windows 10'un son güncellemesiyle özellikle bu mavi ekran hatası daha da artmaya başladı. Örneğin 40 dakikalık bir derste 2 defa 3 defa tahta mavi ekrana düşüp kapanıyordu. Bu şekilde sık sık kapanan bir tahtaya hazırlamış olduğum bu Windows 11'i yükledim. 3 hafta gibi aktif olarak tahta kullanıldı. Özellikle belirteyim, 1. sınıf dokunmatik kullanımı çok, çok fazla bu tahtada. Ve sonuç olarak baktığımızda bu tahtada mavi ekran hatası çıkmadı. İki farklı ISO dosyası paylaşıyorum. İlki faz1, faz2, faz 3'e ortak yüklenecek şekilde ayarlandı. Bunu faz 3'e yükleyebilmek için faz 3'ün UEFI özelliğini kapatmak gerekiyor. Ondan video içinde bahsedeceğim. Faz 2'de UEFI desteği otomatik olarak devre dışı kalabiliyor. Eğer otomatik olarak devre dışı kalmıyor, bilgisayar imaj yükleme sonrası açılmıyorsa Faz2 BIOS'una girip başlangıç seçeneklerinden UEFI'yi disable yapmanız yeterli olacak. İkinci dosya Faz2, faz3 ortak yüklenebilecek şekilde UEFI destekli bir dosya olacak. Hızlı bir şekilde sistemin içeriğine göz atalım. Masa üstünde her zamanki gibi sık kullanılabilecek programların kısa yolları var. Görev çubuğunda yine aynı şekilde tarayıcı kısa yolları var. Başlat menüsünde yine sık kullanılabilecek programların kısa yolları, Faz2 tahtalar için dokunmatik kalibrasyon kısa yolu, Faz1 ve faz 3 için de aynı şekilde bir dokunmatik kalibrasyon kısa yolu var. Dokunmatiğin nasıl yapılabileceğine dair daha önce bir video hazırlayıp kanalımda yayınladım. O videoya göz atabilirsiniz dokunmatik kalibrasyonu için. Görev çubuğunda baktığımızda başlat menüsü Windows 10'dan farklı olarak görev çubuğunun ortasında geliyor. Bunu isterseniz ayarlardan sol tarafa alabilirsiniz yine ama etkileşimli tahta kullanımında ortada durması biraz daha kullanışlı gibi gözüküyor. Sistemin içeriğindeki programlara baktığımızda yine Windows 10'da olduğu gibi bir öğretmenin derste ihtiyaç hissedebileceği programları derli toplu bir şekilde yüklemeye çalıştım. Diğer imajlardan farklı olarak bu imajda DynEd programı yok. Öğretmen arkadaşlar bu programın pek kullanılmadığını söylediler. Sistem içeriğinde de yer kaplamaması için, imaj boyutunun büyük olmaması için Dynet programını bu sistemden çıkardım. İsteyen yine buna kendisi tabii ki Dynet programını yükleyebilir. İki farklı dosya paylaşacağımdan bahsetmiştim. Bunlardan birincisi faz1, faz2, faz 3'e ortak yüklenebilir şeklinde olan UEFI desteksiz olan ISO dosyası. Bu dosyanın şu anki boyutu 8.81 GB. Şu anki diyorum çünkü Windows büyük güncelleme aldığında ben bu dosyayı güncelleyip tekrar paylaşacağım. Belki bir sonraki paylaşımda dosya boyutu değişecektir. İkincisi ise faz2, faz3 ortak dosya. UEFI destekli bir sistem. Bu dosyanın da şu anki boyutu 8.55 GB. Her iki dosyada Clonezilla ile yedeklenmiş bir dosya. Otomatik yükleme özelliğine sahip. Dosyaların paylaşımında Google Drive hesabını kullanıyorum. Bunun sebebi Mapfiber internetiyle dosyaların bu hesap üzerinden sorunsuz indirilebilmesi. Bir dosya için birden fazla Google Drive hesabı kullanıyorum. Bir hesapta bir dosyanın günlük indirilebilme limiti 750 GB. Bu da indirmenin yoğun olduğu günlerde çok erken bir şekilde dolabiliyor. Bu sebeple birden fazla indirme adresi ekliyorum. Bazı arkadaşlar dosyaları birbirinin devamı zannedip adrestekilerin hepsini indiriyorlarmış. Bu şekilde değil. Her bir dosya tek bir dosya halinde paylaşılıyor. Yani ikinci bir parçası yok dosyanın. Örneğin şu birinci adresten indirdiğiniz dosya da aynı, ikinciden de aynı, 3 de 4 de aynı. Birbirinin devamı değil, yani part part eklenmiş durumda değil dosyalar. Paylaştığım adreslerden bir tanesinden dosyayı indirmeniz yeterli. Eğer ilk tıkladığınızda kota uyarısı verirse diğer bağlantıları deneyerek indirebilirsiniz dosyayı. İndirdiğiniz dosyayı USB belleğe atma işleminde Ventoy programını kullanmanızı tavsiye ederim. YouTube kanalımda Ventoy programının kullanımı ile ilgili bilgi var. Yine şu an bu videoyu ekleyeceğim içerik içine de Ventoy programının kullanım videosunu ekleyeceğim. Ventoy dışında programları da kullanabilirsiniz ama Rufus programını kullanmanızı tavsiye etmem. ISO dosyaların içeriğinde tam format ve sadece C format şeklinde iki farklı format seçeneği var. Rufus bu menü düzenlemesine zarar veriyor. Rufus'la hazırladığınız USB belleği tahtaya takıp yükleme yapmayı denediğinizde yükleme esnasında kırmızı yazı ile tek satır bir klasörün bulunamadığı yönünde hata verir. Bu hatanın sebebi Rufus'un menü düzenlemesine zarar vermesidir. Bu sebeple kesinlikle Ventoy programını kullanmanız daha iyi olacaktır. Gelelim etkileşimli tahtaya imajı yüklemeye. USB belleğimizi hazırladık. Elimize bir de klavye aldık. Tahtanın başına geçtik. USB belleği ve klavyeyi tahtaya takıyoruz. Tahtanın açılış tuşuna bastığımızda Map logosu karşımıza gelince faz 1 ve faz 2'de F7 tuşuna basıyoruz birkaç defa. Faz 1'de buna benzer bir ekran gelmesi gerekiyor. Faz 2'de de şuna benzer biraz daha farklı bir ekran gelecek. Faz 1'de yüklemeyi Toshiba marka bir USB bellekle denemişim. İkinci sırada onu görüyorsunuz. Faz 2'de ise Seagate marka bir bellek kullanmışım. Burada iki seçenek görüyoruz. Faz 2'de UEFI desteği olduğu için ben bu USB belleği Ventoy programıyla hazırladım. Her iki seçeneği de görüyor. UEFI destekli olarak da görüyor. UEFI desteksiz olarak da görüyor. Eğer kullandığınız ISO dosyası faz 1, faz 2, faz 3 olan dosya ise USB belleğinizin markasının başında UEFI olmayan seçeneği, yani şu ikinci sırada bende gördüğünüz gibi olan seçeneği seçerek yükleme yapın. Birinciyi de seçseniz ISO dosyasının içeriğinde UEFI olmadığı için UEFI desteksiz olarak yükleyecek. Faz 3'e geldiğimizde durum biraz farklı. Faz 3'te alışık olduğumuz F7 tuşu yerine F12 tuşu gelmiş durumda. Yine aynı şekilde USB belleğimizi ve klavyemizi tahtanın USB girişine taktık. Açılış tuşuna bastık. Bu defa map logosu gördüğümüzde faz 3'te F12 tuşuna basıyoruz. F12 tuşuna bastığımızda karşımıza bu şekilde bizden şifre isteyen bir ekran gelecek. Bu şifreye il ilçe milli eğitimlerden ulaşabilirsiniz. Oralardan ulaşamıyorsanız da Facebook ya da web sitem üzerinden bana ulaşıp bu şifreyi alabilirsiniz. Şifreye girdiğinizde karşınıza bu şekilde bir ekran gelmesi gerekiyor. Burada da yine SanDisk'i UEFI'li ve UEFI'siz olarak görüyoruz. Direkt yüklemeye geçmeyeceğiz. Faz 3'te eğer faz 1, faz 2, faz 3 dosyasını kullanıyorsanız UEFI desteğini kapatmamız gerekiyor. O sebeple burada en alttaki Enter Setup kısmına geliyoruz. Enter'a basıp giriyoruz. BIOS karşımıza geliyor. İkinci sıradaki, şu ikinci sırada yer alan Advanced seçeneğine geldik. Oradan aşağı doğru inelim. CSM seçeneğini bulalım. Burada CSM seçeneğine girdiğimizde en alttaki UEFI seçeneğine gelelim ve bu UEFI seçeneğinin üzerine Enter'a basıp yön tuşuyla aşağı inip şu Legacy seçeneğini seçip F4 tuşuna basarak değişiklikleri kaydedip çıkalım. Tahta yeniden açılırken yine F12 tuşuna basıp BIOS şifresini girerek başlangıç seçeneklerine ulaşıyoruz. Faz 1, faz 2, faz 3 dosyasını kullanıyorsanız USB belleğinizin markasının başında UEFI olmayan seçeneği seçerek devam edin. Eğer faz 2, faz 3 dosyasını kullanıyorsanız UEFI seçeneğiyle devam edebilirsiniz. UEFI desteğini kapatmadan da sistemi yüklemek mümkün ama sistem açılmıyor. Bu şekilde bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada Ctrl Alt Delete yaparak sistemi yeniden başlatın. F12 tuşuna basıp az önce anlattığım UEFI desteğini kapatma aşamalarını yaparak bilgisayarı tekrar başlattığınızda sorunsuz bir şekilde açılacak. Kullandığınız etkileşimli tahtaya göre başlangıç seçeneklerinden USB belleğinizi seçtiniz. ISO dosyasını çalıştırdınız. Bu şekilde bir ekranla karşılaşacaksınız. Bu ekranda ilk defa yükleme yapıyorsanız mutlaka tam format seçeneğini kullanmanız gerekiyor. Tam format seçeneğini kullanmazsanız disk boyutlandırma işlemini yapamadığı için sistem yüklenemeyecektir. Tam format seçeneği bilgisayarın hard diskindeki her şeyi silip sisteme öyle yükleyecektir. Tam format seçeneğine gelip Enter'a basıyorum. Siyah ekranda birkaç satır yazı gelip geçecek. Ardından bizden parola isteyen bir ekran gelecek.
Bu ekrandaki parola MHMT. Diğer imajlardan farklı olarak Windows 11'de daha kısa bir parola kullandım. Manisa, Hatay, Manisa, Trabzon MHMT parolasını kullanmamız gerekiyor burada. Öncelikle bir yanlış parola girerek bu ekranda yapmamız gerekenleri görsel olarak anlatalım. Yanlış bir parola girdiğinizde bu şekilde bir uyarı ekranı gelecek. Şurada şu an yazdığınızı görebilirsiniz ama parola giriş ekranında göremezsiniz. Burada klavyenizin sağlıklı çalıştığından emin olabilmek için doğru parolayı yazmayı deneyin. Gördüğünüz gibi burada MHMT parolasını net olarak görebiliyorum. Burada Y tuşuna basarak Enter'a basıyorum. Tekrardan parolayı isteyen ekrana geldik. Bu ekranda yazdığımız parola gözükmüyor. Zaten burada da yazıyor gördüğünüz gibi. Ekranda gösterilmeyecek diye. MHMT parolasını girip Enter'a bastığımda şu şekilde sistem yüklemeye başlayacak. İlk etapta disk yapılandırmalarını yapacak. Ardından da bölüm bölüm yüklemeye geçecek. Yükleme ilerlemesini bu şekilde görebilirsiniz. Kullandığınız tahtanın sürümüne göre yükleme süresi değişecektir. Faz2 ve Faz3 tahtalarda 4 dakika ile 6 dakika arasında yüklüyor. USB 3.0 kullanmak şartıyla. Faz 1'de bu süre biraz daha uzayacaktır. Bu yükleme ekranı disk bölümleme sayısına göre değişecektir. Kalan süreyi ve ilerleme süresini şurada gösterse de bu süre bazen tutarsız olabiliyor. Yükleme esnasında herhangi bir hata çıkarsa bunu şu alanda, seçim yaptığım alanda ya da siyah ekranda alt kısımda kırmızı birkaç satır yazıyla ya da tek satır yazıyla görmeniz mümkün olacak. Bu hataya çözüm bulamıyorsanız hatanın ekran resmini bu videonun altına eklediğinizde kısa sürede sorunuza cevap veririm. Genelde hata USB bellekten ve USB girişinden kaynaklı oluyor. SDA1, SDA2 ile ilgili bir hata alıyorsanız farklı bir USB bellekle ve farklı bir USB girişiyle tekrar yükleme yapmayı denediğinizde eğer hard disk bozuk değilse yükleme %100 gerçekleşecektir. Yükleme başarılı bir şekilde gerçekleşirse siyah ekranda uzun uzun kayan yazılar ardından 7'den geri doğru bir sayımla bilgisayar kapanacak. Normalde bilgisayarın yeniden başlaması gerekiyor. Faz1 ve Faz2'de yeniden başlama gerçekleşiyor ama Faz 3'te nedendir bilmiyorum. Yeniden başlatma gerçekleşmedi. Eğer bilgisayarınız yeniden başlarsa sıkıntı yok. Yeniden başlamazsa bilgisayarınızın başlangıç tuşuna basarak bilgisayarınızı başlatabilirsiniz. Sistem başarılı bir şekilde yüklenip tahta açıldıktan sonra yapmanız gereken ufak tefek birkaç ayar var. Bunlardan ilki, masa üstüne sağ tıklayın. Görüntü ayarları deyin.
Açılan ayarlar sekmesinde şurası %150 olarak gelecektir sizde. Ben şu an sanal makinede gösterdiğim için sadece %100 ve %125 çıkıyor. Sizde burası %150 olarak gelecektir. Bunu %125 yapın. Çözünürlükte sizde Full HD olarak gelecektir. Çözünürlüğe faz 1, faz 2'de dokunmanıza gerek yok. Faz 3'te isterseniz 4K olarak ayarlayabilirsiniz. Varsayılan olarak o da faz 1, faz 2 ile ortak şekilde Full HD ile gelecek. Bir diğeri disk boyutunu ayarlamamız gerekiyor. Çünkü ben bu imajı 110 GB ve üzeri tahtalara yüklenebilecek şekilde ayarladım. Ama yüklediğinizde 90 GB'lık bir C, 10 küsur GB'lık da D sürücüsü göreceksiniz. 256 GB'lık bir hard diske yüklediğinizi düşünürsek bu alanın bir kısmı gözükmediğini görüyorsunuz. Bilgisayarın menüsüne sağ tıklayalım, yönet diyelim. Açılan pencereden disk yönetimine geliyoruz. Şurada ayrılmamış alan eğer gözükmüyorsa D sürücüsünün üzerine tıklayıp birini sil deyin. Gözüküyorsa sıkıntı yok. D sürücüsünün üzerine sağ tıklayın, birimi genişlet deyin. Eğer C sürücüsüne 90 GB yetmez diyorsanız D sürücüsünü silin. Ardından C sürücüsünün üzerine sağ tıklayıp birimi genişlet deyin. Şu an aktif değil. D'yi silerseniz aktif hale gelecek. Birim genişlet dedikten sonra istediğiniz kadar alanı C sürücüsüne ekleyip ardından geri kalan alanın üzerine sağ tıklayıp yeni basit birim olarak D sürücüsünü ekleyebilirsiniz. Şimdi şurada ayrılmamış olan 137 GB'lık alanı D'ye ekleyelim. Sağ tıkladık, birimi genişlet dedik. Bütün seçeneklere ileri diyerek buradaki bölümlenmemiş alan olan kısmı da D sürücümüze ilave etmiş olduk. Şu an bilgisayarımızın hard diski 256 GB'ın tamamını kullanılabilir hale getirdik. Bunun dışında yapmanız gereken pek bir ayar yok. Faz 1'de daha önce Windows 10'u yasal olarak etkinleştirdiyseniz, yani bir lisans koduyla etkinleştirdiyseniz otomatik olarak Windows 11'de etkinleşecektir. Faz 2'de tahtaların BIOS'undaki lisans anahtarını çekerek yine otomatik etkinleşecektir. Ama etkinleştirme MPAT sebebiyle olmayabilir. Bilgisayarı, yani etkileşimli tahtayı cep telefonunuzdan internete bağlarsanız yine otomatik etkinleştirme sağlanacaktır. Faz 3'te Windows lisans anahtarı olmadığı için etkinleştirme kararı tamamen size kalmış durumda. İmaj paylaşımları ile ilgili videoları mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyorum ama her videoyu imajı ilk defa yükleyecek bir kişiye göre hazırladığım için maalesef videolar ancak bu kadar kısa olabiliyor. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmadan çıkmayın. Videoları izleyenlerin %85'i maalesef kanala abone olmadan çıkıyor. Tekrardan bir işi olduğunda gelip video izliyor. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.